Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün kalan iplerinizi de değerlendirebileceğiniz motifli atkı ya da şal modeli anlattım. Atkının genişliğini dilediğiniz sırada yaparak ayarlayabilirsiniz. Ee, öncelikle ip ve tığ hakkında bilgi vereyim size. Ben böyle üç buçuk numara tığ kullandım. Ee, ipim de, yani dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Atkılarda genelde bebe ipi güzel duruyor ama çabuk tüylenebilir bebe ipleri. Ee, benim elimde böyle artan pam-, e, patik ipleri vardı. Onları kullandım. Ee, kullanacağınız iplerin kalınlığının birbirine eşit olması lazım. Eğer biri kalın, biri ince, biri başka tür ip olursa modelin görüntüsü çirkin olur. O yüzden birbirine yakın kalınlıkta ve yakın cinste ipler kullanmanız gerekiyor. Şimdi klasik motif başlangıcımızı yapıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. altı tane zincir çekiyoruz. Çünkü bu tip motiflerde bazen ortadan sökülme olabiliyor. Ortadan sökülmenin önüne geçebilmek için şu birinci uç noktaya değil de bir ya da iki arkasına batarak o şekilde bir halka oluşturmak ortada önemli olan. Bakın şöyle başlangıçtan sonraki ikinci zincirin içine batarak halkayı oluşturuyorum. Son zincire batarsanız, e, halkanızın bir süre sonra sökülme ihtimali var. Bu şekilde batıyoruz. üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Orta boşluğa bu üç zinciri ilk trabzanım kabul ediyorum. bir, iki, üç. üç tane zincirle böyle bir trabzan bloğu oluşturuyorum. Böyle bir blok oluştu. bir, iki, üç tane zincir. Yine aynı boşluğun içine üç tane trabzan bloğu oluşturuyorum. Üçlü bir trabzan bloğu. Tekrar üç zincir. Yine aynı metotla devam edeceğiz. Ee, bakın şimdi bir tane üçlü blok yaptık. üç zincir, bir tane daha üçlü trabzan, üç tane trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Toplamda bir, iki, üç, dört tane blok yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buradaki uç noktaya batarak bu şekilde kilitlememi yapıp bir zincirle sabitleyip güçlendirip ipi kesiyorum. İlla aynı renk yapmanız, ayrı renk yapmanız gerekmiyor. Aynı renkle de yapabilirsiniz bu modeli. Yani her sırada renk değiştirmeyin. İki sırada bir değiştirin. üç zincir. Bakın şimdi ben buradan başladım. Ama şu ipi yok etmek için şöyle yapın. Bunun üzerine getirin. Tığınızı geçirin.
Bu şekilde bir, iki, üç. İpleri bu şekilde yok edeceğiz birazdan. Bunu ilk trabzan kabul ediyoruz, bu üçlü zinciri. İkinci trabzan, üçüncü trabzan. Şimdi bundan sonra modelimiz köşelerle yürüyecek. Birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, dördüncü köşe. Köşelerimizde hep metot aynı. üç trabzan, üç zincir ve aynı boşluğun içine tekrar üç tane trabzan. Bütün köşelerde model ilerledikçe motifimiz hep köşelere bu metodu uygulayacağız. Diğer köşeye atlarken şimdi sadece iki zincir yeterli oluyor. Çok sıkı örüyorsanız tabii ki üç zincir çekebilirsiniz. Yine köşede aynı metodu yürütüyorum. üç tane trabzan, üç tane zincir, yine aynı boşluğun içine üç tane trabzan. Bir diğer köşeye atlamak için iki tane zincir ve yine buraya üç tane trabzan, üç tane zincir, aynı boşluğun içine tekrar üç tane trabzan şeklinde ilerleyeceğim. Şimdi bütün boşlukları aynı metodu uyguladıktan sonra bu şekilde bitişte artık iki tane zincirle kapatıyorum. Başlangıç noktama kilitlememi yapıyorum bu şekilde. Bir zincirle sağlamlaştırıp ipi kesiyorum. Üçüncü sıradayım. Dediğim gibi motifi yaparken hep aynı metot. Köşelerde üç trabzan, üç zincir ve aynı boşluğun içine tekrar yine üç trabzan. Sonra aralarda yaptığımız çalışmalarda çekeceğimiz zincir sayısı hep iki. Bakın buradaki boşluğa hiçbir boşluğu geçmiyoruz. Hepsinin içini doldurmak zorundayız. Burada bir boşluk var. İpi de şöyle içeri alarak gidelim. Burayı üç trabzanla doldurmak zorundayım. Bütün boşlukları üç trabzanla dolduruyorum. Sadece köşelerde dediğim metodu uyguluyorum. Aralarda hep iki zincir demiştim. Köşeye atlarken de. Köşelerdeki metodumuzsa hep aynı. üç trabzan, üç zincir, yine üç trabzan.
İki zincirle aralarda çalışıyorum ve buradaki boşluğu yine üç tane trabzanla dolduruyorum. Şimdi aşağı yukarı hepinizin bu motifi yapmayı bildiğinizi düşünüyorum. Hiç bilmeyenler için anlattım bu kadarını. Ee, buradan sanırım artık diğer kısımları anlayabilirsiniz. Bu bitmiş bir motif. Bakın birinci sıramız yaptık birlikte. İkinci sırayı birlikte yaptık. Üçüncü sırayı da anlattım. Dördüncü sırada ne yapıyoruz? Dördüncü sırada da yine köşelere üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Sonra iki zincir çekip buradaki boşluğa atlayıp, dedim ya boşlukların içini hep üç trabzanla dolduruyoruz. Tekrar arada iki zincir çekiyoruz. Buradaki boşluğu üç trabzanla dolduruyoruz. Arada iki zincir ve köşe metodu üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Sonra yine iki zincirle buraya atlayıp üç trabzanla boşluğu dolduruyoruz. Beşinci sırada da aynı şey geçerli. Köşe metodumuz aynı, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Aralarda iki zincirle üç trabzanla bütün boşlukları burada dolduruyorum. Burada böyle beş sırayı bitirdik. Şimdi ben motifi etrafındaki çerçeve rengi olan morla birlikte altı sıra tuttum. Ama daha kalın, daha geniş bir atkı istiyorsanız bunu yedi sırada yapabilirsiniz. Bakın bu beş sıra, bir, iki, üç, dört, beş. altıncı sırayı böyle mor geçtim. Şimdi size birleştirmeyi göstereceğim. Birleştirmeyi nasıl yapacağız? Birleştirmeye yine köşeden üç zincirle başladım. İkinci trabzanım, üç zinciri ilk trabzan kabul ediyoruz. Üçüncü trabzanım. Şimdi bunu yaptıktan sonra sadece bir zincir çekiyorum. Bakın köşedeyim. Burası da köşe. Bir zincir çekiyorum ve buradaki boşluğun içine ip sağda kalacak, tığ solda olacak şekilde. Burayı, burası önemli. Bakın ip sağda, tığ solda. Bu şekilde tığ içinden geçiriyorum ve bağladım. Bir zincir çektim tekrar. Aynı boşluğun içine, bakın köşe olduğu için aynı boşluğun içine tekrar bir, iki, üç zincir, üç trabzan. Şimdi bu üç trabzanı yaptıktan hemen sonra bir zincir çekip buradaki, bakın buradaki köşeden sonra gelen boşluğun içinden alttan tığımı geçiriyorum. Boşluğun içinden geçiriyorum. İp yine sağda kalıyor.
Alıyorum. Birleştirmeyi yaptım. Tekrar bir zincir çekmeyi unutmuyorum. Burada köşeden sonra gelen ilk boşluğun içine üç tane trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir çekmeyi unutmuyorum. Bakın burada en son birleştirmeyi şuraya yaptım. Ondan sonra gelen, şuradan sonra gelen boşluğun içine alttan ip sağda, tığ solda kalacak şekilde boşluğun içinden geçiriyorum. İkinci birleştirme boşluğunu tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra bir zincir çekmeyi unutmuyorum. Ve sonra aşağıda kalan boşlukları trabzanla dolduruyorum. Yine üç tane trabzanla dolduruyorum. Yine bir zincir çekiyorum birleştirmeden önce. Bakın son birleştirmeyi buraya yaptım. Şimdi ondan bir sonraki bölüme buradaki boşluğun içine aşağıdan aşağıdan tığ geçirdim. Aldım, bir zincir çektim. Döndüm buradaki boşluğun içine, bir sonraki boşluğun içine yine üç tane trabzan yaptım. Tekrar aynı metotla buraya geldim. Bir zincir çektim. Aşağıda üç tane trabzan yaparak artık birleştirme işimin sonuna geliyorum. Bir zincir. Bir zincirle son birleştirmemi yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Köşeye geldikten sonra bakın köşe işlemini gerçekleştireceğim. Köşede bir, iki, üç trabzan. Bir tane zinciri çektim. Buraya geldim, birleştirdim. Bir zincir çektim. Buradaki boşlukta bir, iki, üç. üç tane trabzanı yaptım. Döndüm. Artık bu motifi komple tamamlamam gerekiyor. Aralarda hep iki zincir çekiyorduk hatırlarsanız köşe dışındaki bölümlerde. Boşlukları üç tane trabzanla dolduruyorum. iki tane zincir çekiyorum. Yine boşluğu üç tane trabzanla doldurarak motifi komple döneceğim. Ve motifi böyle tamamlayacağım. Kaç tane motif yapmalısınız diye soracak olursanız on bir on iki tane yeterlidir. Bunu altı sıra yaptım ben böyle. Siz yedi sıra yaparsanız biraz daha kalın ve gösterişli olabilir. Ee, benim size tavsiyem on iki tane falan motif yapıp eklemeniz. Upuzun bir e, kaşkol oluyor o şekilde on iki motifle. Daha kısa olsun çocuklar için diyorsanız dokuz on motif yeterlidir.
Ben sonrasında etrafına bu şekilde bir e, sık iğne ya da yarım trabzan geçeceğim. Geçmeye de bilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Biraz daha düzgün durması için yapacağım bunu. E, onun dışında bu kadar yaptığınız takdirde e, atkınız bitmiş olacak. E, hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmak istiyorsanız sağ altta kırmızı butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.